Çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi proje okullardı. Proje okullarla ilgili sizden çok sayıda soru geliyor. Haklı olarak geliyor. Dolayısıyla ben de bu yayını yapmaya karar verdim. Yine tabii soru işareti işte hamilelikti, bu %1'lik dilimdeki okullara kim olacak? Bu da soru işareti. Yanıtlandım bunlar. Hayır, tabii ki yanıtlanmamış durumda. Şimdi hangi gelişme var da bu yayını yapıyorsun diyeceksiniz. Ne diyordu yönetmelikte? Diyordu ki şu anda proje okulu olarak devam eden okulların bu statülerinin devam edip etmeyeceği yapılacak değerlendirme sonucunda 1 Eylül 2025 tarihinde belirlenecek demiş. Bugün henüz bir değerlendirme var mı? Yok. Okullar istenen tüm belgeleri, projelerini, LGS, işte YKS gibi verilerini, bunların tümünü ne yaptılar? Sisteme girdiler. İşte okullar gibi biz de bekliyoruz, siz de bekliyorsunuz. Ben de gazeteci olarak bekliyorum. Bildiğiniz gibi okulların sayısı kesin azalacak. Kontenjanları kesin azalacak. Ama nasıl olacak bu? Bilmiyoruz. Tabii 1 Eylül 2025'te belli olacak denildiği için bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na da ben soru soruyorum. Ne yapıyoruz? Gelişmelerle birlikte ben sizlerle birlikte oluyorum.